Mısır ekonomisi halen devrim sancılarından kurtulabilmiş değil. Hüsnü Mübarek'in devrilmesinin ardından yaşanan siyasi belirsizlik özellikle ekonomi alanında kendini hissettiriyor. Halk kendi para birimine sırt çevirirken Mısır Poundu da Amerikan doları karşısındaki sert düşüşüne devam ediyor. Tabii bu durum ülkeyi hızlı bir şekilde ekonomik çöküşe sürüklüyor. Parasını dolara çevirenlerin sayısı artarsa Mısır para biriminin sonu kaçınılmaz. Başkent Kahire'deki döviz bürosu sahipleri ithalatçıların dolarla ödeme yaptıkları için piyasadan dolar topladıklarını, bu yüzden de yerel para biriminin değerinin düştüğünü söylüyor.
شغل من بره، من خارج البلد، فهو ده السبب اللي بيكون في طلب على الدولار. فممكن يكون معظم المستوردين لما بيلموا على الدولار بيقلل شوية سعر الصرف بتاع المصري.
Hükümet Mısır Poundunun değerini korumak için ülkedeki yabancı para hareketlerini sınırlamıştı. Fakat bu önlem bile Mısır parasının kötü gidişatını tersine çevirememişe benziyor. Mısırlılar bu durumdan oldukça şikayetçi.
كل الناس بتقول لك مفيش، كلهم.
Dövizciler Mısır Poundunun değer kaybetmesi nedeniyle dolar kalmadı diyorlar. Fakat var. Biz dolar on pound'a da çıksa alacağız. Mısır parasının kaderini merak ediyoruz.
للعملة الوطنية
Bu sırada Euronews'ta Mısır'da.
Mısır'da ulusal para birimine olan güven, ülkedeki güvenlik ve siyasi istikrara gebe durumda.
من الإجراءات تشمل الرقابة على الأسواق، ضبط الاستيراد حتى يتمكن الجنيه المصري من استعادة عافيته.
Buna karşın hükümetin önlem paketinde ise piyasaları takip etmek ve ithalatı kontrol altına almak var.
محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.